Bu dondurmayı orduma, ülkeme götüreceğim.
Hemen ben vermem, kolay vermem onu.
İster ver ister verme. Ya vereceksin ya da zorla alacağım. Ordum bekliyor.
Ben bunu vermek için kan dökerim.
Kan dökersen kan dökeriz.
Haydi bakayım.
Haydi bir de. Haydi bir de.
Yapma. Ay, ay.
Haydi. Haydi. Haydi.
Bunu kolay mı zannediyorsun bunu vermeyi?
Haydi. Haydi. Haydi.
Ay. Kolay mı zannediyorsun bunu vermeyi? Buna bir kan verdik, bedel verdik.
Haydi. Ya alacağım.
Olur mu?
Ben onu ülkeme götüreceğim.
Ay. Vermem, vermem.
Haydi. Haydi. Haydi.
Ordun olsa sen de olsa vermem, vermem, vermem.
Haydi. Haydi. Haydi.
Ay.
Ya alacağız ya alacağız.
Ben de vermeyeceğim.
Ordum bekliyor.
Kan dökmeden vermeyeceğim. Vermem vermeyeceğim.
Kansa kan, cansa can. Bu dondurma alınacak.
Ay!
Bu dondurma alınacak.
Ben vermeyeceğim. Ay! Ay!
Bu dondur, bu dondurma alınacak.
Ay ben vermeyeceğim. Ben vermeyeceğim.
Bu dondurma alınacak.
Ben vermeyeceğim. Seni kendi yere geri göndereceğim.
Bu dondurma alınacak. Hayt.
Vermeyeceğim.
Hayt. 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 Hayt.
Ay!
Kestik. Tamam.
Tamam.